Hastamız bize dış merkezden sevk edildi. Hastamız bize geldiğinde yaptığımız tetkiklerinde kalbinin içerisinde bir kitle olduğunu, bir tümör olduğunu, aynı zamanda üç damarında da tıkanıklık olduğunu gördük. Başarılı bir ameliyatla önce kalp kitlesini alıp sonra da üç damarına bypass yaptık. Şu anda da gayet şifayla, yarın da umarım taburcu edeceğiz kendisini.
İsmim Mustafa Deveci. bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nden emekliyim. on beş sene su altında dalgıçlık yaptım. Ölçü ayar memurluğu yaptım, müdürlük yaptım. Devamlı spor yapan birisiyim. Sigara hiç kullanmamışım. Buraya da geliş sebebim herhangi bir kalple ilgili bir şikayetimden dolayı değil. Bir film çekildi. O filmde bir kitle olduğu söylendi. Onu da almak için ameliyat olmam, e, anjiyo olmam gerektiği söylendi. Anjiyo olunca da üç tane damarımın tıkalı olduğu ve ameliyatta bunu ikisini birden iki ameliyat sayılır. Birisi kitlenin alınması, birisi de açık kalp ameliyatı, anjiyo diyorlar. Ona yap-, yapılması gerektiğini söylediler ve ameliyat oldum. Ameliyatım çok başarılı geçti. Ameliyatın başından sonuna kadar, şu ana kadar en ufak faydası olanların hepsine teşekkür ediyorum. Bir hastaneden de ancak bu kadar beklenir.